Sokaktan Haberi kanalından herkese selamlar. Bugün vatandaşlara Ahmet Davutoğlu, Abdullah Gül ve Kemal Kılıçdaroğlu isimlerini birleştirerek, yani Ahmet Güloğlu isminde uydurma bir isimle eski bakan olduğunu ve bu bakanın diplomasının sahte çıktığını soracağız. Bakalım vatandaşlar inanacaklar mı? Buyurun beraber izleyelim. Eski bakan Ahmet Güloğlu'nu tanıyorsunuzdur. İletişim Bakanı, eski bakanımız.
Hı hı.
Onun e, diploması sahte çıkmış. Haberiniz var mı?
Evet.
Yani gündemde sürekli bunlar var. E, Sürekli sahte.
Takip ediyorum gündemi. Haberim var şu anda. Yani bu konu hakkında bir şey söyleyeyim.
Evet, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bu konu hakkında e, derin devlet işleri vardır abi. Şöyle söyleyeyim sana. E, derin devlet altında olan şeylerden dolayı böyle şeyler çıkıyor. E, genel olarak şöyle söyleyeyim. Yani büyüklerin oyunu. Yani büyükler istemese öyle bir şey olmaz bu hayatta. Yani büyükler diyorsa vardır bir bildikleri diyelim. Ama iyiye gitmiyor devlet. Kötüye gidiyor.
Peki sen gündemi takip ediyorsun. Acaba hangi bölümde okuyorsun?
Ben mi? Eşit ağırlık. Yani siyaset okuyacağım aynen.
Siyaset filan, siyasi bilimler seç.
Hı hı.
Ee, eski bakanımız vardı abi, hatırlar mısın bilmiyorum. Ahmet Güloğlu. Emekli olduktan sonra diplomasının sahte olduğu çıkmış.
Doğrudur. Sahtelik zaten çok
Hatırlıyorsun değil mi? Sağlık Bakanı.
hatırlıyorum. Ondan sonra şey de çıktı, bu güreşçi.
Vakıfbank'ta çalışıyordu.
Evet.
Vakıfbank Genel Müdürü.
Evet. Bu bilgileri biliyoruz ama bilmenin bir faydası yok ki. Bu tür şeyler zaten hani bildiğimiz şeyler. Ha, Yani bunun gibi bir sürü de var. Yani sadece o olduğunu da düşünmüyorum.
Daha birçok var ama ortaya çıkmadı.
Ya ortaya çıkmadı değil, zaten çıkarılmıyor. Mesela tesadüfen bu çıkmış bir şey de değil. Bilinen bir şey. Şu bilinen bir şey bugün ortaya çıktı yani. Hani gizli olan bir sürü, yani kendi çevrelerimizden de biliyoruz. Böyle şeyler çok var. Bu sadece hani o bilinen, yani görünen bir şey sadece.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Yani sahtekarlık mı yapmış?
Diploması sahte çıkmış sonradan.
E, sahtekarlık oluyor yani sahte.
Yani zaten sahtekar.
Ne diyeyim yani?
İyi bir şey mi sizce böyle sürekli insanlara diplomalarının sahte çıkması?
Ya arkadaşım şimdi beni konuşturma. Ya sahtekarlık iyi bir şey olur mu ya? İstersen gözünün ışığı olsun ya, sahtekarlık ya. İnsanlık tarihinden beri en adi suçlardan birisi hırsızlıktır, sahtekarlıktır ya. Ta insan ilk insandan beri hala devam ediyor yani. Bugün bugün en kötü olan şey bu. Ülkemizde artık bunlar önemsemiyor insanlar. Ya bu dini, dili, ırkı, cinsiyeti, milleti ne olursa olsun bu dünyanın her tarafında sahtekarlık kötü bir şeydir ya.
Niye insanlar bu kadar birbirine dolandırıyorlar? Kandırıyorlar insanları.
Ya şimdi yani nasıl yorum yapayım ona ben şimdi? Ne desem yani? Ne, ne, ne yorum yapayım yani?
Neresinden tutsan elinde kalıyor.
Yani, yani kötü bir şey, çok kötü bir şey yani. Çok kötü bir şey. İnsanlar ya görmüyor musun? Etrafımıza bakmıyor musunuz? Görmüyor musun ne olduğunu? Bu ahlaki bir meseledir.
Eski bakanın e, diploması sahte çıktı. Haberiniz var mıydı? Ahmet Güloğlu, eski İletişim Bakanı.
Vallahi haberim yok. Ben hiç eee siyaset hiç takip etmiyorum. Yani son dört senedir bıraktım hepsini. Yani hiç. Çünkü ben eee, Alman vatandaşıyım. O yüzden partide tutmuyorum.
Liberal davranıyorum diyor.
Gibi gibi diyelim.
Eski bakanımız Ahmet Güloğlu'nun emekli olduktan sonra diplomasının sahte olduğu ortaya çıktı. Haberin var mıydı?
Yani gündemde baktığımız zaman şu anda e, hükümet olarak baktığımız zaman her şeyde çok fazla hatalı bir durum var. Bizden saklanan. Hani en basitinden ç- çok basit bir olay var şu anda herkesin bildiği. Pudra şekeri olayı mesela. Hani pudra şekeri olmadığını bunu bütün herkes biliyor. Ama bu bize kabul ettirilmeye çalışıyor. Pudra şekeri diye. O zaman ben dışarıda ne bileyim silahla beni polis çevirsin. Beni mahkemeye götürsünler. Ben diyeyim oyuncak silahtı. Hani eee, taraf seçsek hepimiz aslında çok aydınlığa kavuşacağız. Sırf taraf seçmediğimiz için biz şu anda bence bu haldeyiz. Hani baktığımız zaman bir yere giren hop bir anda bir zenginleşiyor. Bir anda altına en güzel arabalar, en güzel evler. Ya da ne oluyor? Kendisini ayıklamak için kardeşlerine, akrabalarına. Ya bu şekilde yani ben memnun değilim ya bu durumlardan. Hiçbir şekilde yani.
Hangi bakan olduğunu hatırladınız mı?
Yok.
Eski Sağlık Bakanı.
Yok, gerçekten hatırlayamadım.